Diyoruz. Yürüyüşümüze başlamadan önce hepinizi öncelikle Mirabel kardeşler şahsında, daha sonrasında dünyanın tüm coğrafyalarında şiddete maruz kalarak hayatını yitirmiş kadınlarımıza ve aynı zamanda da devrim mücadelesinde kadının öncü gücünü yaratma cüretiyle çıkmış, bedel ödemiş ve bunu bugün bize miras bırakmış tüm kadınlar için saygı duruşuna davet ediyoruz.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Homophobia and militarism. Women seeking justice have always been the target of violence. While women seeking equality and rights, they are subjected to violence by their husbands at society level.